Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya Ne hayasızca tahaşşüt ki ufuklar kapalı Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı dedirir yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi varsa gelmiş açırıp mahbesi yahut kafesi eski dünya yeni dünya bütün akvamı beşer kaynıyor kum gibi tufan gibi mahşer mahşer Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında Osralya ile beraber bakıyorsun Kanada Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk Kimi Hindu, kimi Yamyam, kimi bilmem ne bela Hani Tauna'da da zuldur bu rezil istila. Ah, ah, o 20. asır yok mu? O mahluk yasil. Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına. Döktü kanındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa Hala bize afet diyor yüz. Medeniyet denilen kahpe hakikat yüzsüz Sonra merundeki tahribe müvekkel esbab. Öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü harap. Öteden saikalar parçalıyor afakı. Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin. Sönüyor göğsünün üstünde o aslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağam. Atılan her lağamın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler Ölü püskürmede yer O ne müthiş tipidir Savrulur enkazı beşer Kafa, göz, gövde, bacak Kol, çene, parmak El, ayak Boşanır sırtlara, vadilere Sağnak sağnak Saçıyor zırha bürünmüşte Ona mert eller Yıldırım yaylımı tufanlar Alevden seller veriyor yangını Durmuş da açık sinelere Sürü halinde gezerken sayısız tayyare Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler Ne çelik tapyalar ister ne siner hasmından Alınır kalamı göğsündeki kat kat iman Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram? Çünkü tesisi ilahi o metin istikam. Sarılır, indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez sunni beşer. Bu göğüslerse hüdanın ebedi serhatti. O benim sun ibediyim onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya nesilmiş meğer İşte çiğnetmedi namusunu çiğnetmeyecek Şu heda gövdesi bir baksana dağlar taşlar O rükü olmasa dünyada eğilmez başlar Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor Bir hilal uğruna yarab ne güneşler batıyor Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdat inerek öpse opak alnı değer. Ne büyüksün ki ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedr'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın Her cümeç ettiğin etvara da yetmez o kitap Seni ancak ebediyetler eder istiap Bu taşındır diyerek Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına Ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına Sonra gök kupeyi alsam da ridana amıyla kanayan lahdine çeksem bütün ecramıyla Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan yedi kandilli süreyayı uzatsam oradan sen bu avizenin altında bürünmüş kanına uzanırken gece mehtabı getirsem yanına Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem Gündüzün fecr ile avizeni lebriz etsem Küllenen mağribi akşamları sarsam yarana Yine de bir şey yapabildim diyemem hatırana Sen ki, sen ki son ehli salibin kırarak savletini Şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i Kılıc gibi iclalini ettin hayran! Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran! O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın! Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın! Sen ki asara gömülsen taşacaksın! Heyhat! Sana gelmez bu ufuklar! seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber.